Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayı kümelerinin özellikleri üç dersiyle karşınızdayım. Ee, son özellikten bahsedeceğiz, kapalılık özellikleri. Ee, bunlarla alakalı da yine dediğimiz gibi sorular gelebiliyor. Ee, bunları da inceleyip daha sonra bu konuyu bitirmiş olacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen derse geçelim. Geçmeden önce de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hep beraber derse geçelim. Evet, kapalılık özelliği ne demek? Önce bunu bir e, anlayalım. Arkadaşlar bir kümede herhangi iki elemanı bir işlem işleme girdiği zaman, yani buradaki işlem her şey olabilir. Toplama, çıkarma, çarpma veya özel bir işlem de tanımlayabilirsiniz. Mesela bunlar işlem derken illa e, toplama, çıkarma gibi değil. Bir işlem tanımlarsın. E, hani o çıkıyor ya, işlem sorular çıkıyor ya, kendi işlem tabii kural veriyor, kurala göre gidiyorsun. Ha, onun gibi. Elde edilen e, eleman yine aynı kümenin elemanına eşitse, yani o eleman o kümenin içinde varsa buna, bu işleme göre tabii ki kapalıdır diyorsun. Mesela toplama işlemine bakacak olursan doğal sayıdan iki tane sayı aldın. iki artı bir ne oldu? üç oldu. E bu üç arkadaşlar aynı zamanda doğal sayının elemanı değil midir? Evet, yani doğal sayılar kümesinin elemanında bulunur. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Toplama işlemine göre kapalıdır diyeceksiniz. Olay bu. Anlaşıldı mı? Yani bunun e, mantığı buradan geliyor. Tamam mı? Dolayısıyla bunlar aslında doğal sayının toplama işlemini söylemiş olduk ama tek tek isterseniz tüm kümelerin kapalılık özelliklerini hep beraber bir inceleyelim. Evet, şimdi bunların e, dört işleme göre tüm kümelerin elemanlarının e, kapalılık özelliklerini hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Birinci işlemimiz toplama işlemi özelliği. Aykırı durum bulmanız lazım. Eğer aykırı bir tane durum bulursan kapalı olmadığını göstermek için yeterli. Ve toplama işleminde hepsi pozitif olduğu için yani toplanan her sayı doğal sayıda bulunur. Yani sıfırla yüzü de toplasan, değil mi? İstediğin sayıyı topla. Yani iki tane eleman aldığı zaman yüz yine doğal sayının elemanıdır. Yani aslında toplama işleminde herhangi bir sıkıntı yoktur. Dolayısıyla ne diyoruz? Kapalıdır deyip bitiriyorsunuz. Yani aykırı bir şey yok. Bir tane iki tane örnek verirsin. Aykırı bir durum yoksa işlemi bitirsin. Şurayı isterseniz bir böleyim ben. Hem de olay karışmasın. Ee, yine devam edelim. Çıkarma işleminde herhangi bir sıkıntı var mı? Bak, aykırı bir şey bulursanız diğerlerini göstermenize gerek yok. Çünkü bir şeyin sağlamaması tüm özelliği, yani bir yanlış hepsini götürüyor. Öyle söyleyeyim. Ee, tamam, mesela dörtten ikiyi çıkarırsın. iki olur. iki doğal sayının elemanıdır. Doğru. E, iki doğal sayının elemanı değil midir? dört de doğal sayının elemanı değil midir? Peki ikiden dört çıkarsa ne olur?
Bunu biz tam sayılarda gördük. Ne oluyordu? Eksi iki oluyordu. Eksi iki zıt olduğu için yani bu artı. E, zıt olduğu için bu eksi iki doğal sayının elemanı mıdır? Değildir. Dolayısıyla bakın aykırı bir şey buldum. Dolayısıyla çıkarma işlemine göre kapalı değildir diyeceksin. Bakın bunlar sınav sorusu niteliği. Yani e, olmadığını göster der veya olup olmadığını göster der. Doğal sayıların kapalılık özelliklerini dört işleme göre inceleyin der. Kapalı değil çünkü negatif çıkma durumu var. Anlaşılıyor değil mi? Devam edelim. Çarpmada sıkıntı var mı? Arkadaşlar çarpmada da sıkıntı olmaz. Çünkü herhangi iki sayıyı al çarp. Yani iki yüz ile yüzü çarp. dört tane sıfır ekleyeceksin. Sonuçta bu kümenin elemanı mıdır? Yani elemandır, sıkıntı yoktur. Dolayısıyla çarpma işleminde de hangi elemanı alırsan al, sıfırı da alsan sıfır yutan elemanıdır. Cevap sıfır olacağı için yine doğal sayının elemanı mıdır? Elemanıdır. Dolayısıyla yine kapalıdır diyeceksin. Dediğim gibi aykırı bir durum işte genel düşüneceksiniz. Bunu tek tek bulamazsınız. Genel bir düşünüp aykırı bir durum bulmaya çalışın. Mesela bölmede bir aykırı durum var mı? Mesela sekizi dörde böl. sekizi dörde bölersen ne olur? iki olur. iki doğal sayının elemanıdır. Doğru. Ama dördü sekize bölsem ne olur? Tam çıkar mı? Bunun ayrıca gösterimi neydi? Bölme işlemi aynı zamanda kesir çizgisiyle aynıydı hatırlarsanız. Sadeleştirirsin, bir bölü iki dersin. Değişen bir şey olmaz. E, bu doğal sayının elemanı olabilir mi? Olamaz. Bu rasyonel sayının elemanıdır. Dolayısıyla bu işlem, bakın aykırı bir durum buldum. Dolayısıyla ne diyoruz? Kapalı değildir. Olay anlaşılıyordur umarım. Yani bunları bu şekilde aykırı durum bulup işlemi bitireceksin. Bakın burada doğal sayılarda demek ki toplama kapalı, çarpma kapalı. Çıkarma ve bölmede sıkıntı çıkıyor. Dolayısıyla e, doğal sayıları bitirdik. Şimdiki diğer sayı kümesine geçelim. E, tam sayıların kapalılık özelliği arkadaşlar. Yine şöyle dörde bölelim. Toplama işleminde sıkıntı olur mu? Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Eğer bakın biz sayı kümelerinde şöyle bir şey biliyorduk. Onu bir hatırlatayım ben size. E, ne diyorduk biz? Doğal sayılar en alt küme, onun da üst kümesi tam sayılar, onun da üst kümesi e, rasyonel sayılar, onun da üst kümesi reel sayılar. E, yani bu bunun üst kümesi ise, yani altta bir sıkıntı yoksa üstte de yoktur. Bakın tekrar söylüyorum. Alt kümede bir sıkıntı yoksa, çünkü bunun altıdır. Yani şöyle düşün, bu tam sayıdır. Bu içeride e, doğal sayı vardır. E, doğal sayıda bir işlemde sıkıntı yoksa tam sayıda da çıkma durumu Olmaz. Bakın üstte varsa altta olur ama alttan yukarı doğru gittiğin zaman işlemlerde sıkıntı çıkmaz. Yani kapalılık özelliğinde. E, dolayısıyla bunları uzun uzun incelemeyeceğiz. Yani buradaki geçişleri buna, bunun mantığına göre geçiş yapacağım. Tamam mı? Onu isterseniz hep beraber tekrar e, burada bir bakalım. Yani diyoruz ki toplama işleminde toplama işleminde herhangi bir sıkıntı çıkar mı? Siyahla yazayım. Yani düşünün, mantıklı düşünün. İstediğin sayıyı al. Negatifi al. Bu sefer negatif de alabiliyorsun. Yani negatif de alsan değişen bir şey olur mu? Eksi iki artı üç mesela zıt aldım. Ne oldu? Artı bir oldu. E, artı bir tam sayının elemanı. Sıkıntı yok. Dolayısıyla demek istediğim nokta bu. Alt kümede sıkıntı yoksa, alt kümede kapalıysa üst kümede de ne olacak? Kapalıdır olacak. Sen aykırı olan yerleri incele. Olay anlaşılıyordur umarım. Dediğim gibi bunlara dikkat ediyorum. Ee, ama şöyle bir durum var. Alt kümede sıkıntı çıkıyorsa üst tarafta sıkıntı çıkmayabilir. Çünkü genişliyor ama sıkıntı olmadığı için altta üst tarafta olmaz. Tamam mı? Mesela çıkarma işleminde alt kümede sıkıntı vardı. Değil mi? Doğal sayılarda sıkıntı vardı ama burada olmayabilir işte. Çünkü e, bu bunun üst kümesi. Yani altta olmuyorsa üstte düzeltilebilir demek ki. Nasıl düzeltiliyor? Mesela yine cevabın negatif olması. Eksi iki artı yüz. Mesela ne olur? doksan sekiz artı değil mi? Elemanıdır tam sayı. Veya seksen eksi yüz. Bu doğal sayılarda mesela bu sıkıntı çıkarıyordu. Eksi yirmi olur. Eksi yirmi tam sayılar negatif tam sayıdır. Demek ki bu neymiş? Kapalıymış. Bakın doğal sayıda olmayıp da burada olan tek bir durum yakaladım. Yani çıkarma işlemi tam sayılarda kapalı olabilirmiş. Anlaşıldı mı? Yani bunları bu şekilde yakalayabilirim. Çarpma işleminde Çarpma işleminde de yine bakıyorum bir önceki kümeye sıkıntı var mıydı? Yoktu. Demek ki bunda da sıkıntı yok. İstersen istediğin elemanı örnek gösterebilirsin yani. Dolayısıyla kapalıdır diyorum. Bakın bölme işleminde bir önceki kümede sıkıntı vardı. Bunda sıkıntı var mı bilmiyoruz. Mesela bunu incelemek zorundayım. Bölme diyelim. Burada da sıkıntı çıkar. Niye? Arkadaşlar tam bak tam sayı ve doğal sayılar zaten tam sayı. Yani nasıl söyleyeyim? Tam derken e, yani sayılabilen sayı, ritmik sayılan ardışık sayılar. Yani e, dediğim gibi mesela iki bölü üç. Bu da tam eksi yaz fark etmez. Bu tam sayının elemanı değil. Dolayısıyla kapalı değil. Bakın doğal sayılarda da olmadı. Burada da olmadı. Tamam mı? Bak burada da sıkıntı çıktı. Tamam, yani bunlara dikkat ediyorum. Yani bir alt kümede sıkıntı yoksa geçersin. Sıkıntı varsa bu küme içinde incelersin. Tamam, bunu da bu şekilde söyleyelim. Mesela e, rasyonel sayılarda ne olacak? Bunu da dörde bölelim.
Toplama işleminde az önce söyledik. Toplama işleminde sıkıntı olur mu? Bakın en alt iki kümede de sıkıntı olmadı. Olmadığı için istediğin sayıyı al, bu işlem kapalıdır. Tamam mı? Yani sıkıntı yoktur. Tik atarsın. Çıkarma işleminde bakın doğal sayılarda sıkıntı çıkmıştı. Sonuçta rasyonel sayı da tam sayıların üst kümesi değil mi? Bak burada kapalı. En altta olmayabilir. Bir üsttekine bakacaksın. Yani tam sayından bir üstü rasyonel. Demek ki burada sıkıntı yoksa burada da yoktur. Tamam, bu da kapalıdır. Yani uzun uzun aramayın diye diyorum. Uğraşmaya gerek yok. Çarpmada da yine sıkıntı olmaz. Alttaki iki kümede de, de ne oldu? Sıkıntı çıkmadı. Kapalıdır. Tabii siz bunlara örnek verirsiniz sınavda sorulursa. Ben bunu hepsini bir arada incelediğim için diyorum. Yoksa tabii ki örnek e, vermeniz gerekiyor. Evet. Bölmeye geldik. Bölmede sıkıntı olur mu sizce? Diyeceksiniz ki iki bölü üç, mesela ikiyi seçtim, üçe böldüm. Ne oldu? Bu elemandır. Rasyonel sayı doğru. Bakın hep bir öncesinde böyle şeyler yaptım. Bunu da sağladı diyeceksiniz ama arkadaşlar rasyonel sayı seçiyoruz. sıfır rasyonel sayı mıdır? Güzel. bir rasyonel sayı mıdır? Doğru, güzel. O halde mesela ben bunu şöyle yazsam bir bölü sıfır. Veya burayı rasyonel seç. bir bölü iki de, bir bölü iki sıfır de. Bu mümkün müdür? Yani bir bölü iki bölü sıfır nedir zaten? Tanımsızdır. Tanımsız değil mi? Tanımsızdır. Dolayısıyla bu da rasyonel sayının elemanı değildir. Bakın paydanın sıfır olması işe yaramadı. Gördünüz mü? Burada da aykırı bir şey buldum. Yani kapalı değil. Tamam. Bak bunda da kapalı çıkmadı. Bakalım reel sayılarda. Reel sayılarda da yine bakın e, altta sağlayan hepsi üstte sağlayabilir. Şöyle geliyorum. Dediğim gibi toplama hepsinde bak hiçbirinde sıkıntı çıkarmadı zaten. Bu da kapalıdır. Tik atıyorum. Kapalı. Tamam, şöyle yazayım. Çıkarmada sıkıntı çıkarır mı? Bakın en nerede hallettim ben bu çıkarmayı? Tam sayılarda halletmiştim zaten. Bu da kapalı. Devam ediyorum. Çarpma işleminde sıkıntı çıkar mı? Hiçbirinde çıkmadı zaten. Çarpmada da kapalıdır. Örnek verebilirsiniz. Şimdi bölme sıkıntı mı acaba? Arkadaşlar bölme burada da sıkıntı olur. Yani aynı özelliği verebilir. Değil mi? Yani dediğim gibi üç bölü sıfır mesela. Eksi üç bölü, eksi üç bölü sıfır.
Yine sağlamaz. Yani sonuçta sıfır da bir reel sayı değil midir? Bakın burada da hallolmadı. Eleman değil, reel sayı. Dolayısıyla kapalı değil. Diyeceksiniz ki peki bu ne olacak? Yani baktığın zaman bölme işlemi hiçbirinde, bakın rasyonelde bile değil, ras-, e, reel sayılarda da kapalı çıkmıyor. Bunu ayrı hesaplayacağız. Nasıl ayrı hesaplayacağız? Sıfırı yokmuş haline bakacağız. Evet, bir de bunun, bu kümelerin e, mesela bölme işlemlerinde sağlamadı ya. Bu iki rasyonel sayı ve reel sayıdaki sıfırı çıkarılmış haline bir inceleyelim. Tamam, bunu da bir incelemiş olalım. Mesela e, rasyonel sayıdan sıfırı çıkar diyor. Bunun amacı o değil mi? E, fark sıfır ne demek? Bir eleman çıkardığım zaman sıfır hariç demek. E, baktığın zaman rasyonel sayıda toplamada sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz gibi duruyor. Aykırı bir şey bulacağım. Mesela eksi iki bölü üç. Rasyonel midir? Evet. Peki artı, bölü, artı iki bölü üç rasyonel midir? Evet. Peki ben bunları toplarsam ne olur? Eksi iki bölü üç ile artı iki bölü üç toplarsanız ne olur? sıfır olmaz mı? Zıt çünkü. Bak gördünüz mü? Aykırı bir şey buldum. sıfır elemanı değildir. Q işte bu küme neyse Q eksi sıfır diyebilir miyim? Diyebilirim. Bak elemanı çıkmadı. sıfır istemiyoruz. sıfır çıkarılmış halinde sıfır buldum cevabı. Dolayısıyla bu kapalı değil. Bak. Değil mi? Bir sıfırın çıkması bakın nasıl değiştiriyor. Mesela bu, bu kümede kapalı değil dedik. Çıkarmada sıkıntı çıkarır mı? Çıkarır. Bak aynı mantık. Arkadaşlar yine bir bölü ikiden eksi bir bölü ikiyi çıkarmak istiyorum. Yani iki bir bölü ikiyi kendisinden çıkarmak istiyorum. E yine sıfır çıktı. E sıfır çıktığı için ne oldu? Yine elemanı değil. Q eksi bu kümeden. E dolayısıyla ne diyeceksiniz? Yine kapalı değil. Gördünüz mü? Bak nasıl değişiyor. Bir sıfırın çıkması aykırı durumlar ortaya çıkarıyor. Bu da kapalı değil. Çarpmada sıkıntı çıkar mı? Çarpma işleminde. Diyeceksiniz ki sıfırla çarpsan her şey sıfır olamaz. Baştan zaten sıfır alamıyorsun ya. Yani baştan aldığın eleman zaten sıfırdan farklı olup sonucun sıfır çıkması sıkıntı. Yani çarpmada zaten sıfır alamayacağım için istediğin herhangi sayıyı al zaten sıfır bulamazsın. Yani çarpmada sıfır olması için aldığın elemandan birinin sıfır olması lazım. Yutan olması lazım. Dolayısıyla burada zaten sıkıntı çıkmaz değil mi? Kapalıdır dersin. Aşağıya gelin. Bak bölmede bölmeyi bir tek bu kurtarıyor işte. O sıfırdan kurtardığın için. Yani sıfır olmadığı için artık sıfırı alamadığım için e, istediğin sayıyı al. İşte bir bölü iki elemanıdır bu kümenin. Yani birini bir, birini iki alırsan e, bir tane örnek veriyorum tabii ki. Bu elemanın kümesidir. Yani buraya sıfır alamadığım için sıkıntı kaybolmuş olur. Çünkü paydaya sıfır alamıyordum ya. E, o sıkıntıyı ortadan kaldırmış oluruz. Yani burada ne diyoruz?
Kapalıdır. Bakın burada kapalı oldu ama diğer iki işlemlerde sıkıntı çıktı. Yani toplama ve çıkarma hiç beklemezsin ama burada bir sıkıntımız çıkıyor. İsterseniz hemen altıncı durumdaki özelliğe bir bakalım. Bakın yine aynı mantık. Reel sayılarda bu sefer çıkar. Değişen bir şey olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yani bunu da direkt yazarsınız. Çünkü reel sayılardan sen yine sıfırı çıkar. Reel sayıların içinde ras, bakın rasyonel sayıların bir üstü değil mi bu zaten? Yani ben buraya yine kesirli bir şey seçebilirim. Toplama diyelim. Yani aynı iki sayıyı da seçebilirsin bu arada. Mesela üç eksi üç illa kesirli olacak diye bir şey yok ki. Sıfır elemanı değildir. Reel sayı. Doğru mudur? Yani kapalı değildir. Bu arada bunu böyle yazmamam lazım. Tanıma göre yazacağız ya, şöyle diyeyim. Eksi üç ile artı üçün toplamı diyeyim. Tamam mı? Tanıma uysun. Çıkarma diyelim. Çıkarmada onu yazmamız lazım. üç eksi üç gibi. Değil mi? Bu sıfır oluyor. Yani bu da kapalı değil. Yani görüldüğü gibi aslında hepsinde de e, olay anlaşılıyor. Yani çarpmada yine bakın bir alt kümesinde sıkıntı çıkmadı. İşte bunu bir alt kümesi gibi düşünemeyeceğim gerçi ama çünkü sıfırı çıkardım artık. E, bu da kapalıdır. Sıfırı çıkardığın için bölme de kapalıdır. Yani buradaki tek sıkıntı zaten sıfırdı. Sıfırı çıkardığın anda o kapalılık özelliği e, tabii ki neyi de sağlıyor? Reel sayı ve rasyonelde. Çünkü tam sayılarda kesirli işlem yine yazamıyorum. Yani oradaki sıfırı çıkarsam bile değişmez bu. Hani onu sorabilirsiniz. Hocam niye bölmeyi doğal sayı ve tam sayılarda çıkarma kümesine bakmadık? Çünkü sen doğal sayı ve tam sayılarda sıfırı çıkarsan da bu özellik sağlanmaz. Çünkü tam sayı onlar. Ki yani kesirli yazamam zaten. Tamam mı? Sıkıntı çıkarma. Yani bir tek bu iki küme üzerinde inceleyebiliyorum. Yani bunları tek tek kendiniz yapabiliyor olun. Tamam mı? Yani bu sınavda çıkarsa bir kenarda bu bence bunu temiz kağıda kendiniz yazabilirsiniz. Kitabınızda da şeması var. Ezberlemeye kalkmayın dediğim gibi. Aykırı durumları öğrenin. Gerisi zaten kolaylıkla gelecektir. Evet, bu işlemin dört işleme göre kapalı olup olmadığını inceleyiniz diyor. Şimdi toplama, çıkarma hepsine bakacağız. Bakalım. Toplamaya göre herhangi bir sıkıntı var mı? beşin katı diyor. Bunu genel olarak şöyle bir düşünebilirsiniz. Bu küme arkadaşlar nasıl bir küme? Şimdi tam sayı dediği için negatif de var. Yani şöyle gelirsin. Eksi on dersin. Eksi beş, sıfır, beş, on. beşin katıdır değil mi bu? beşin katı olan tam sayılar. E baktığın zaman sen burada bir sıkıntı çıkaracak bir durum var mı? Mesela eksi onla Artı beş. Topla ne olur? Eksi beş olur. Eksi beş yine bunun elemanı mıdır? A kümesinin elemanıdır. Yani herhangi bir sıkıntı yoktur. Tabii biz bunu artık sözel ifadeyi genel yazmanız gerekecek. Öyle istenecek. Genel ifadesi şudur. Ee, iki tane sayı alırsınız. beş A ve beş elemanıdır. Ee, A kümesinden alacağım artık. Kümenin kendi ismi verildiği için. beş B şeklinde iki tane eleman alıyorsun. Bunları topladığın anda beş A artı beş B diyorsun. Burayı beş parantezine alabilirsin. beş A artı B. A artı B zaten tam sayı. Yani bu A kümesinin içinde var. Dolayısıyla burada ne diyeceksin? A kümesinin elemanı. Veya tam küm, tam sayının elemanı. Yani bunun içinde var. Dolayısıyla bu ne diyoruz? Kapalıdır. Yine çıkarma işlemini inceleyebilirsiniz. Çıkarma. Bakın dikkat edin. Tam sayı dediği için çıkarmada sıkıntı yok. Var mı? Aykırı bir durum var mı? Yok. Yine bu da nedir? Yani yine genel özelliğini gösterelim. beş A eksi beş B olacak. beş parantezinde A eksi B olacak. Burası yine tam sayı olacak. beş A eksi B elemanıdır. Z veya A kümesinin elemanıdır. Yine bu kümenin içinde olması gerekiyor. Yani örnek de verebilirsin. beşten sıfırı çıkar beş. ondan eksi onu çıkar. Burası artı olur. Artı yirmi gibi mesela. Bir sıkıntı yok. Bu da kapalıdır. Çarpma bölmede sıkıntı var mı? Hemen bakalım. Çarpmada sıkıntı var mıdır? Çarpmada dediğim gibi yine sıkıntı yok. beş A beş B çarparsın. Bakın bunu şöyle yazarsın. beşin birinin parantezini alırsın. beş A B olur. Tamam mı? Böyle bırakırım genelde. E bu da ne oluyor? beş, beş A B. beşin katı olduğunu göstermem lazım ya. Elemanıdır. A kümesidir. Kapalı olduğunu gösterirsin. Yani herhangi bir sıkıntı yok yine. Ama tam sayılarda kapalı mı şey bölme işleminde kapalı mıdır? Yani tam sayılarda zaten sıkıntı çıktığını söyledik. Hatırlarsanız. Bunu sözel olarak nasıl gösterirsin? Bak bu da önemli. beş A bölü beş B. Doğru mudur? Bu nedir? Yani şurayı sadeleştirirsem A bölü B olur. A bölü B arkadaşlar elemanı değildir A kümenin veya doğal tam sayının. Buradaki A'ya göre işlem yapıyorum. Yani burası sıkıntı. Dediğim gibi burayı iki alırsın, burayı üç alırsın. iki bölü üç olur. Dolayısıyla bu kapalı değildir.
Tamam, bunu da çarpı atarsın. Sonuçta tam sayı üzerinde işlem yapıyorsun. Tamam mı? Buna da tabii farklı bir işlem de tanımlayabilirler. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, kitabınızda da yine bura alındığı için buna da bir beraber bakalım. Ee, İrrasyonel sayıların çarpma ve bölme işlemine göre kapalılığı sorgulanıyor. Şimdi çarpma işleminde arkadaşlar e, irrasyonel sayıları biliyorsunuz bu arada. Değil mi? Köklü dışına çıkamayan sayılar. Mesela iki tane sayı alın. Aykırı bir şey bulacaksın. Mesela kök otuz iki, kök iki. Tamam, bunlar irrasyonel midir? İrrasyonel e, doğrudur değil mi? İrrasyonel. Ama ben bunları çarparsam ne olur? Kök otuz iki çarpı e, kök iki. Değil mi? Ne yapıyorduk? Dereceler aynı. Direkt çarpabilirsiniz. Ne oluyor? Kök altmış dört. Kök altmış dört arkadaşlar dışarıya sekiz olarak çıkıyordu. E, dolayısıyla buradan e, ne diyebilirsin? Burada bir sıkıntı çıkıyor. Yani bu aslında bir rasyonel sayıdır. Çünkü yani irrasyonel rasyonel diye geneliyoruz ya. Yani bu aslında irrasyonel elemanı değildir. sekiz irrasyonel midir? Değildir. Bu rasyoneldir. Dolayısıyla bu arkadaşlar kapalı olamaz. Kapalı olmaz diyelim. Veya kapalı değildir. Tamam mı? Yine bölmeye bakacak olursanız bakın aynı mantık. Bak aynı özel. Bak yine aynı sayıyı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazın, aynı sayıyı yazın. Yine kök otuz ikiyi arkadaşlar kök ikiye bölmek istiyorsun. Ne olur? Kök on altı olur. Kök on altı dediğim ne? E dörttür. E dört irrasyonel midir? Değildir. Rasyoneldir. İrrasyonel değildir. Dolayısıyla bu da nedir? Kapalı değildir. Kitapta alındığı için burada da bir bakalım dedik. Tamam mı? Yani bunu da bu şekilde e, işlemiş oluyoruz. Tamam mı? E, arkadaşlar özellikler bu şekilde. E, bu dediğim gibi üç videoyu ayrı ayrı incelerseniz sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.